Selamun aleyküm. Herkese hayırlı günler diliyorum, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Cenab-ı Allah tuttuğumuz oruçları, yaptığımız ibadat-ı taatları dergâh-ı uluhiyetine ahseni kabul ile kabul buyursun. Ee, yani normalde bir daha video çekmeme konusunda açıkçası bir e, iradem vardı ama gelişen bir olay üzerine aklımdaki birkaç şeyi söyleyemezsem rahat edemeyeceğim. Dün geceden beri e, gözüme uyku girmedi desem yeri var. Çok sinirlendim. Kırgınım, kızgınım. Arkadaşlar, ee, Türkiye'ye içtiği rakı paralarından başka bir hayrı dokunmamış bir siyasetçi eskisi, nasipsiz bir adam bir, bir yerlerde yüzde bir oranında oy olan, oy alan partisinin propagandasını yapmak için pis ve mülevves ağzına son asrın kıymetli İslam, İslam mütefekkiri Bediüzzaman-ı Said Nursi Hazretlerinin mübarek adını doladı. Ve utanmadan, arlanmadan, haya etmeden, Allah'tan korkmadan üstadımız için hain diyebildi. Gerçekten çok sinirliyim, çok kızgınım. Peki Üstadımız Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri gerçekte kimdir? Benim haddim değil ki bu konuda sizlere bir şey söyleyeyim ama bildiğim birkaç şeyi söyleyeyim sadece. Arkadaşlar, Üstad-ı Bediüzzaman Hazretleri Birinci Dünya Savaşı'nda talebeleriyle birlikte, kendi talebeleriyle birlikte, gönüllüleriyle birlikte kurduğu bir milis alayı ile Doğu cephesinde, daha doğrusu Kafkas cephesinde büyük yararlılıklar göstermiş. Talebelerinin birçoğunu şehit vermiş. Kendisi üç dört kez e, vurulmuş ve sonunda e, bir yerden atlarken Bitlis'te ayağı kırılmış ve Ruslara şehit düşmüş. Şey, e, özür dilerim, Ruslara esir düşmüş. Ve bu esaret neticesinde Sibirya bölgesinde yer alan Kosturma'da esaret hayatı sürmüş. Esaretten bir şekilde kaçıp vatana avdet ettiğinde e, İstanbul'da Meşihat-ı İlahi Dairesi'nde vazifeye başlamış. E, İslam için büyük faydalılıklar göstermiş. E, hatta o tarihlerde İstanbul'u işgal eden İngiliz işgal kuvvetlerinin kendisinden altı soruya altı yüz kelimeyle cevap e, istemesine mukabil size altı yüz kelimeyle değil, belki altı kelimeyle de değil, size ancak bir tükürükle cevap veririm diyebilen vatan kahramanı bir din alimi.
Hatta milli mücadele yıllarında da ee, Hutuvat-ı Sitte isimli eseriyle yapılan işgalleri kınamış, milli mücadeleyi ee, değerli bulup teşvik etmiş, desteklemiş kıymetli bir İslam alimi. Ve bu e, yararlı hizmetleri dolayısıyla da Gazi Mustafa Kemal tarafından e, meclise davet edilmiş, mecliste hoşamediyle karşılanmış, e, kendisinden sitayişle bahsedilmiş ve kendisinin doğuda kurmak istediği Medresetü Zehra isimli üniversitesi için meclisten, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden kendisine tahsisat çıkartılmış bir İslam alimi. Ayrıca, ayrıca bu asrın Müslümanlarını tenvir etmek, onların küfürden gelen e, din sıkıntısını, iman sıkıntısını gidermek adına Kur'an-ı Kerim'in bu asırdaki e, tefsiri olan, bu asra bakan tefsiri olan Risale-i Nur Külliyatı isimli on altı ciltlik eseri yazmış mübarek bir İslam alimi. Allah kendisinden ebediyen razı olsun. Şimdi kendisine hain diyen adama bakıyorum. Bu ülke için nasıl bir faydası olmuş olabilir bu zamana kadar? Yani herhalde içtiği rakı şişelerinden başka ülkeye bir faydası olmamış bir adam. Allah'a havale ediyorum. Allah'a havale ediyorum. Allah'a havale ediyorum. Onlara bir şey demiyorum da Müslümanların e, üzerinden siyaset yapan siyasi partiler birkaç tane var ülkemizde. Ve işlerine geldikleri zaman üstadımızın mübarek adını kürsülerde üstad üstad diye anıp e, Nur cemaatlerinin oylarını e, bir şekilde kendilerine çekmek isteyen siyasetçiler. Hiçbirinizin vicdanı sızlamadı mı bu sözler üzerine? Hiçbiriniz kalkıp bu haddini bilmeze iki kelime söz söyleyemediniz mi? Yazıklar olsun. Yazıklar olsun, başka bir şey demiyorum. Bir yazıklar olsun da siyaseti destekleyen Risale-i Nur cemaatlerine diyorum. Muhte- muhterem abilerimize diyorum. Meşveret heyetlerimize diyorum. Abiler, hani diyorsunuz ya şöyle garip el hareketleriyle şuradaki gelmesin buradakini seçin diye. Arkadaşlar, abiler, o seçtiğiniz birileri, seçimde destek vereceğini açıkça vereceğinizi açıkça ilan ettiğiniz birileri kalkıp üstadınıza sahip çıktı mı? Şimdiki ne oldu? Kanaatiniz nedir? Yine size tabi olan Nur cemaatlerini falancaya oy ver diye teşvik edecek misiniz? Yoksa üstadımıza yapılan bu saygısızlığı hazmedemeyecek misiniz? Takdiri size bırakıyorum.
Allah hepimize hidayet versin. Çok üzgünüm, çok öfkeliyim gerçekten. Bunu çekerken bile öfkelendim. Rabbim üstadımızdan ebediyen razı olsun. Mekanı cennet olsun. Rabbim inşallah o mübarek zatların üstadımız gibi son asrın İslam mütefekkirlerinin hepsinden razı olsun. Ee, yaptıkları az bir hizmet bile çoktur onların. Allah bizleri onlara layık olabilmeyi nasip etsin. Allah hidayet versin bu tarz insanlara da. Başka bir şey demeyeceğim. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bunları söylemek istedim. Kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin. Hayırlı günler diliyorum.